Bileziklere model atıyoruz. Bilezikleri sıfırdan üretim yapıyoruz. Okul vasıtasıyla da geldim buraya. Okul yani bana öncülük tanıdı buraya gelmem için. İleride mesela dükkan açmak için belge de veriyorlar ileride dükkan açmak için.
Bu işi yapıp da 10 yıl, 15 yıl ister istemez insan kendi işini kendi eline almak istiyor. Çünkü zaman o zamanı gösteriyor. Bunun için de gerekli şartlar var. Kalfalık olsun, ustalık olsun ki bunun en önemlisi kalfalık zaten. Olmadan açamıyorsun dükkanı. Çeşitli mesela çıraklık eğitimini bize sağladığı şöyle bir etken var. Gerçekten sana stajyeri dahi bulabilen bir yetenek ki buna devletimizin de teşvik olduğu için öncülük sağlıyor.